Bugünkü çalışmamızda direkt travers listesi hazırlayacağız. Programa yeni iki dosya geldi. Direk temel TXT dosyası. Direklerin temel bilgileriyle ilgili dosya. Aynı şekilde traverslerle ilgili de travers izolatör bilgilerinin olduğu dosya. Tabii aynı şekilde bu dosyalara da kullanıcı ilaveler yapabiliyor. Bunun için profilimiz yüklü, tamamlanmış bir şekilde. Eski çalışmalarını yeni versiyona aktarmak isteyenler Excel dosyasında şu şekilde travers tespiti diye bir yeni kolon geldi. Travers tespiti kolonunu eski projelerine eklemeleri gerekiyor. Buraya geliyoruz. En sona travers tespiti. Bu şekilde ekleme yapıyoruz ve kaydediyoruz. Bu yeterli olacaktır. Programımız açık. Bilgilerimizi yüklüyoruz. Evet, proje bilgilerimiz geldi. Şurada bakın sonda yeni kolonlarımız var. Travers tespiti en sonda. Şimdi bu bilgileri nasıl dolduruyoruz? Direk işlemlerinden AR hesapla dediğim zaman AR bilgilerini, yine aynı şekilde AV, AG nakil tespiti hesapla dediğimde de diğer bilgileri hazır olan proje üzerinden okuyor, programa aktarıyor. Daha sonra yapmamız gereken ise raporlardan direk ve travers listesini seçiyoruz. Evet. Bu şekilde raporumuz hazır.